Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde bir sac metal parçanın açılımının ölçülerini ve alanını dokümanlarda nasıl gösterebiliriz, nasıl hesaplayabiliriz bunu göstereceğim. Bunun için ne yapıyoruz? Önce sac metal parçamızın açılımını görmemiz gerekiyor, yaratmamız gerekiyor. Bunu yaratıyoruz. Bu şekilde açılımı yaratılmış oldu flat pattern'den. Bu parçamıza bir takım özellikler ekleyeceğiz. Custom Properties'den. Bunun için iProperties'e geliyoruz, seçiyoruz. Ee, bir tane uzunluk parametresi oluşturuyoruz ve bunun için burada yazan ifadeyi kopyalayıp yapıştırıyorum. Siz bu ifadeyi ekrandan okuyup yapıştırabilirsiniz veya videonun altına eklerim bu ifadeleri. İfade tam olarak böyle yazılmalı. Uzunluğu ekledik. Burada parametrenin tipi mutlaka text olmalı. Siz de aynı şekilde genişlik diyoruz. Burada Türkçe karakterler kullanmayın. Parametre tipimiz text. Burada değiştirebiliyoruz. Number, date, yes, no parametrelerini. Genişlik içinde bu ifadeyi yazıyoruz. Sadece burada nedir? Burada width değeri varken burada length değeri var. Bunu yazıyoruz. Add dedik. Bir de alan diyelim. Buraya da bunu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Bu ifadeleri ben videonun altına ekleyeceğim. Oradan ek kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Şimdi ne yaptık? Apply dedik. Close dedik. Yani bir daha bakalım parametrelerimize şimdi. Gördüğünüz gibi burada alan, uzunluk ve e, genişlik değerlerimiz belli. Ölçelim bunları. Inspect'teyiz. Evet, özür diliyorum. Şunun da şuraya ölçelim. Bakalım ne yazıyor burada. Ee, dört inç mi yazıyor? Evet, Y'si dört inç yazıyor. iProperties'imize bakalım. Custom. dört inç on nokta on altı santim. Burada e, bu özellikler santim olarak çalışıyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ben e, parçam inç üzerinden. O yüzden değer yaklaşık olarak aynı. Şimdi ne yapıyoruz? Folded modele geldik. Diyelim. E, normal modelime geldim ve bir tane çizim oluşturacağım. New. E, şöyle yapalım. New diyelim ve ben buradan bir şablon seçiyorum. C şab B şablonu seçelim. Ve buna şimdi e, bu çizimimize bunu aktardık. Bir tane part list oluşturacağız. Bu arada biz burada e, yaptığımız değişiklikleri mutlaka kaydediyoruz. Bunları kaydettik. Buraya e, Bir part list yerleştireceğiz. Annotate part list diyoruz. Select document dedi. OK dedik ve bir tane part list yerleştirdik. Şimdi bu part list'te düzenleme yapacağız. O yüzden sağ tıklıyoruz. Edit part list diyoruz. Tıklayıp column chooser diyoruz. Buradan user parameters diyoruz ve parametre ekliyoruz. New property diyoruz. Tıkladık. Aynı isimle, orada isim parametrelere verdiğimiz isimlerin aynılarını buraya yazıyoruz. Enter dedik. Bir daha tıklıyoruz. Genişlik diyoruz. Türkçe karakter kullanmayın parametrelerde. Bir de alan diyoruz. Okay. Gördüğünüz gibi e, bu yeni parametreler, yeni özellikler oluşturduk. Bu özellikleri bizim listemize ekledik. Bakın burada. E, bunları istediğimiz gibi öteleyip taşıyabiliyoruz. Örneğin şöyle bir şey yaptık. Şunu move up dedik. Move up dedik. Şunu da tekrar move up deyip yukarıya taşıdık diyelim. OK dedik. Bakın gördüğünüz gibi bizim parametrelerimiz, ölçülerimiz burada görünmüş oldu. OK dedik. Burada part listemiz, parça listemizde de bunlar görünmüş oldu. Şurada ee, özür diliyorum. Edit part list deyip şunları silelim. Örneğin şunu silelim. Şu description'ı remove dedik. Ee, quantity neyse bunlar kalsın. OK dedik. OK dedik. Ve part, part listemiz, listemizi oluşturduk. Parça listemizi oluşturduk. Ee, bu birimleri burada yazmayabilirdik. Ee, ama neyse böyle yazılmış oldu. Bunu bu haliyle kabul ediyoruz. İstediğimiz ölçüleri burada elde ettik. Ee, diğer e, gerekli olan diğer parametreleri, diğer özellikleri de bu şekilde e, buradaki verilerden hesaplayıp e, yerleştirebiliyoruz. E, şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.